Merhabalar, Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü personeliyseniz bu anlatacaklarım kariyer planlarınızı doğrudan etkileyebilir. Görevde yükselme ve unvan değişikliği yönetmeliği baştan aşağı güncellendi. Peki Ocak 2026'da yürürlüğe girecek bu yeni kurallar ne anlama geliyor? Gelin şimdi bu kritik değişikliklere hep birlikte tüm detaylarıyla bir bakalım.
Şimdi bu yönetmelik aslında her personelin kariyer yol haritası demek. Dolayısıyla içindeki en ufak bir virgül bile herkesin geleceği için büyük önem taşıyor. İşte bu yüzden her bir maddeyi ve getirdiği yeniliği dikkatle anlamak çok ama çok değerli.
İncelememizde dört ana başlığımız olacak. Birincisi, kadroya hangi yeni ünvanlar eklendi? İkincisi, bazı pozisyonlar için hizmet süreleri nasıl güncellendi? Üçüncüsü, belki de en can alıcı kısım olan sözlü sınav sürecinde neler değişti? Ve son olarak atama yapıldıktan sonra gelen yeni kurallar neler? Hadi başlayalım.
Evet, ilk büyük değişiklikle başlıyoruz. Yönetmeliğin kapsamı artık daha fazla meslek grubunu içine alacak şekilde genişletilmiş. Bu da tabii ki yeni kariyer fırsatları demek oluyor. Yönetmeliğe eklenen yeni ünvanları burada net bir şekilde görüyoruz. Artık fizyoterapist ve hemşire kadroları da resmen ünvan değişikliği sınavına girebilecekler. Bu, her iki meslek grubundaki arkadaşlarımız için de yepyeni kariyer yollarının açıldığı anlamına geliyor. Şimdi de gelelim ikinci önemli bölüme. Belirli pozisyonlara terfi etmek için gereken hizmet süreleri. Burada bazı kritik güncellemeler var, dikkatle dinlemekte fayda var.
Bakın, en çarpıcı örneklerden biri burada. Denetimli serbestlik müdür yardımcısı olmak isteyenler için hizmet süresi şartında ciddi bir artış var. Daha önce ilgili ünvanlarda 5 yıl çalışmak yeterliyken yeni düzenlemeyle bu süre tam 8 yıla çıkarılmış. Bu planları yeniden gözden geçirmeyi gerektiren önemli bir detay.
Bir diğer spesifik değişiklik de kurum müdürlüğü için geliyor. Eğer infaz ve koruma baş memurluğundan kurum müdürlüğüne geçiş yapmayı hedefliyorsanız artık bu unvanda en az 5 yıl hizmet vermiş olmanız gerekiyor. Bu daha önce olmayan yepyeni bir kriter.
Ve geldik bence en önemli değişikliklerin yaşandığı bölüme, sözlü sınav süreci. Burada hem sınava kimlerin gireceği hem de nasıl değerlendirileceği konusunda oyunun kuralları adeta yeniden yazılmış.
Şu grafik aslında her şeyi özetliyor. Eskiden açılan her bir boş kadro için tam 5 katı aday sözlü sınava, yani mülakata çağrılıyordu. Yeni kural ne diyor? Sadece 1,5 katı. Bu inanılmaz bir düşüş.
Peki bu ne anlama geliyor? Çok basit. Artık o sözlü sınava katılma hakkı kazanmak için yazılı sınavdan çok daha yüksek bir puan almak zorundasınız. Rekabetin asıl yaşanacağı yer artık yazılı sınav olacak gibi görünüyor.
Değişen tek şey sınava girenlerin sayısı değil, değerlendirme sistemi de tamamen değişti. Gördüğünüz gibi artık 6 farklı kategoride çok detaylı bir puanlama var. Yani adaylar sadece bilgi düzeyleriyle değil, aynı zamanda kavrama yeteneği, liyakati, özgüveni gibi birçok farklı yetkinlikle de değerlendirilecek.
Bu kriter özellikle çok dikkat çekici. Adayın profesyonel duruşu, tavrı, davranışlarının o göreve uygun olup olmadığı artık tam 20 puanlık bir ağırlığa sahip. Bu sadece ne bildiğinizin değil, o görevi nasıl temsil edeceğinizin de ne kadar önemli olduğunun altını çiziyor.
Ve gelelim son ana değişikliğimize. Bu bölüm sınavı başarıyla geçip atandıktan sonraki süreci ilgilendiriyor. Yani bir sonraki adımı planlamayı.
İşte net rakam bu. Görevde yükselme veya ünvan değişikliğiyle bir yere atandınız diyelim, başka bir yere nakil istemek için beklemeniz gereken zorunlu süre 2 yıldan 3 yıla çıkarıldı.
Bunun pratik anlamı şu. Artık atandığınız yeni görev yerinde sağlık veya can güvenliği gibi çok istisnai durumlar haricinde daha uzun bir süre hizmet vermeniz gerekecek. Bu da terfi sonrası planlarınızı yaparken dikkate almanız gereken çok önemli bir faktör.
Şöyle bir hızla özetleyecek olursak, yönetmelikte 4 temel alanda büyük değişiklik var. Kadroya 2 yeni ünvan eklendi, bazı önemli terfiler için hizmet süreleri uzatıldı, sözlü sınav çok daha çetin ve rekabetçi bir hale getirildi ve son olarak terfi sonrası nakil için bekleme süresi 3 yıla çıkarıldı.
Evet, tüm bu yeni düzenlemeler ışığında şimdi herkesin kendisine sorması gereken o kritik soru geliyor. Bütün bu değişiklikler sizin kişisel kariyer hedeflerinizi ve gelecek planlarınızı nasıl etkileyecek? Sanırım herkesin bu sorunun cevabı üzerinde biraz düşünmesi gerekiyor.